Başla.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube kanalımızda HaNim DiLenDi Bey Beğendi modelinin yapılışını öğreneceğiz. Bu modeli artık günümüzde yelekler, çantalar, örgü modelleri, her türlü bebek battaniyeleri, her türlü örgüde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yatak örtüsü yapan var, koltuk örtüsü yapan var, şal yapan var. Dilediğiniz gibi kullanabileceğiniz hem pratik hem renk renk hem sade yapabileceğiniz bir model. İsterseniz bu modele sizlerle birlikte başlayalım. Önce parmağıma birazcık doladım. Şu şekilde.
Arkadaşlar benden de merhaba.
Evet, videolarımızı Nisa Su çekiyor bugün. Şimdi
Ben de merhaba demeyeceğim.
şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektikten sonra şu şekilde batma işlemini yapıyorum.
2, 3, 4.
Sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu benim ilk HaNim DiLenDi Bey Beğendim olacak.
Arkadaşlar yani 10 zincir 3 zincir çekeceğiz. Değil mi anne?
Evet, 1, 2, 3 seferde çıkartıyorum. Sonra tekrardan 2 tur doluyorum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3. Tekrardan 2 defa doladım ve 3 seferde çekme işlemini gerçekleştiriyorum şu şekilde. Yani bir de zincirli vardı. 1, 2, 3, 4 oldu. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 zincirimizi çektikten sonra tekrardan yine 2 tane doluyorum. Şu şekilde. Aynı kaldığımız yerden şimdi tekrardan bir tane daha yapıyoruz. 2, 3.
Anne peki ondan kaç tane yaptık?
Şimdi yine 4 tane yapacağız. Aynı işlemi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Öyle iyice bir gösterelim. Şimdi tekrardan yine 3 zincir.
Arkadaşlar bacağım acıdığı için yukarıdan çekiyorum ben.
Hadi bakalım.
3, 1. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde yaptıktan sonra artık bir,
Anne o çok güzel olmuş.
teşekkür ederim. 1, 2, 3 tane daha çektikten sonra ilk yaptığımız zincirin şurada tepesine batarak sık iğne şeklinde birleştirdim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Bu defa 6 zincir çekiyorum. Neden 6 zincir çekiyorum? Şu direk olacak. Tekrardan 2 doluyorum. Bu defa şuradaki iç kısma yine aynı şekilde 1,
2, 3,
2, 3 ve 4.
4.
Şimdi ilk sırada 4 tane çubuk yaptıktan
Arkadaşlar şöyle yaptığımızı size de gösterelim.
sonra karşı sıraya geçiyorduk. Bu defa yine 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tam tersi. Aynı yere bir 4 tane daha çubuktan yapacağız. 2, 3 ve 4.
4.
4 tane olduktan sonra yine 1, 2, 3 tane zincir çekip karşı sıraya geçiyoruz. Şu şekilde. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde bir kare oluşturmaya başladık. En son sırada 3 tane trabzanımızı yaptıktan sonra şuradan 6 zincir çekmiştik. Üçüncüye sık iğne ile birleştirdik.
Arkadaşlar benden gene merhaba.
Şimdi yine aynı şekilde 1, 2, 3, 3 tane zincir çektim. 3 zincirden sonra
Kaç zincir çekeceğiz anne?
bir saniye kızım. Yanına hemen geçiyorum. 1,
Anne birazcık geriden mi yapsam?
1, 2, 3.
Şu şekilde. Bakın bu sefer yaptığımız işlem tam tersi. Bu sefer ilk sıradaki gibi tek 4 tane yaptık. Ama 1, 2, 3 zincir çekip karşı sıraya geçtiğimizde bu tepelere ikişer tane yapacağım. Bir saniye.
Arkadaşlar videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın.
Evet, videolarımızı beğenip abone olmayı, like atmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmuyoruz.
Unutmayın. Arkadaşlar beğendiyseniz beğendim yazın. Beğenmediysen
Beğenmedim.
beğenmedim yazın.
Şimdi tekrardan 1, 2, 3. Aslında burada bir 4 zincir de çekebiliriz. Zincirimizin sıklığına göre bakıyorsanız eğer şöyle bir toparlanma oluyorsa şu köşelerdeki zincir sayısını birer tane
Anne 3 ya da 4.
arttırabiliriz.
İsteyen 3 yapsın, isteyen 4 yapsın ama daha da fazla yapmayın bunu. Fazla yaparsanız ne olur anneciğim?
Olmaz kızım.
Yoksa en baştan yapmak zorunda kalıyorsunuz.
4. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir çektikten sonra şuradaki boşluğa,
Anne bunda 4 çekmesinler değil mi?
hayır, bunda 3 zincir, köşeler toparlanıyorsa 4 tane çekebilirler. 3, 4. Bakın yine buraya tek, çift, tek. Şimdi
Çift.
yine 3 zincir.
Arkadaşlar çok kolum ağrıdı.
Yine şu şekilde yine çift olan yerlere çift, tek olan yerlere tek. Yakınlaştır bakalım Nisa Su.
Anneciğim.
Şu şekilde arkadaşlar.
Anne balığa benziyor bu.
Görebilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde yine teke tek, çift olan yerlere çift batarak yapıyoruz. Yani
Anne biraz yaklaşma, çekemiyorum, rahat olmuyor. Arkadaşlar bakın. Anne göster.
evet. Şu şekilde modelimiz
Ben onu balığa benzettim.
oluşmaya başladı. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz.
Anneciğim bunun püf noktası ne peki?
Bunun püf noktası köşeler şöyle bir kare oluşacak. Bak yaptığımız zaman Eşit duracak kareleri.
Arkadaşlar bakın kare.
Evet. Ve biz bununla Nisa Su'ya çok güzel bir yelek örmeyi düşünüyoruz. Bunları motif motif yapıp birleştirip istediğiniz renk, istediğiniz model, hatta şu şekilde de yapabilirsiniz. Şu iç göbeğine bir renk, burasını bir renk, burasını daha farklı bir renk. Çeşit çeşit her renkten uygulanabilir. Şimdi
Arkadaşlar yorgan yapabilirsiniz mesela.
evet, altına astar çekilip yatak örtüsü olabilir.
Arkadaşlar yani yorgan bile yapabilirsiniz.
Evet, şimdi bakın yine şurayı tamamladık. Şimdi yine 1, 2, 3 zincirimi çektim. Aynı şuradaki tepeme battım. Sık iğne ile battıktan sonra yine 1, 2, 3, 4, 6 zincir çekiyoruz.
Arkadaşlar yalnız altına
Evet, 6 tane zinciri çektikten sonra yine 1,
2, 3.
2,
3 tanesini çektikten sonra da
3, 4 tane tekli böyle yaptıktan sonra yine sıramızı kontrol ediyoruz. Şurada yine çift olan bölüme geçiyoruz.
anne yerde göster bir de. Arkadaşlar böyle yakından gösterelim.
Evet, şimdi yine şuraya çift sıralı yapacağız. Balık sırtı şeklinde. Tekrardan 1, 2, 3 zincirimizi çektik.
Yuh.
1, 2,
Arkadaşlar bana güçlerinizi gönderin. Çok yoruldum.
1, 2, 3.
3, 4, 5, 6 tane mi nedir?
Evet, 1.
Ondan kaç tane çekeceksin?
Aynı yine 4 tane. Bakın yine şurayı çift, sadece yolumuzu takip ediyoruz. 1, 2, 3 zincir.
Evet. Nisa Su, sen de öğrendin mi yapmasını?
Hayır.
Neden?
Hiçbir şey anlamadım.
Neden?
Nasıl yapıyorsun onu?
Bak.
Çok hızlı yaptın, anlamadım.
Şimdi 4 tane doldurduk burayı.
Ha.
Sonra 1, 2, 3. 3 tane daha zincir çektikten sonra karşı sıraya yine tek. 2, 3, 4.
O şu an kare mi peki anneciğim?
Evet, bitince kare olacak.
Bakayım. Kare gibi.
Evet.
Bir şey.
Burada bak bir tane tekli vardı. Artık 2'ye geçti. Diğer sırada 3 tane olacak. Şu şekil.
3, 4, 5 diye gidiyoruz.
Evet, yapacağınız motifin büyüklüğüne göre devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde şu şekilde devam ediyoruz. 2. Şuraları neden üçer tane?
Anne birazcık düzlüğe gelir misin?
Şuraları neden üçer tane trabzan yapıyoruz son sırayı? Şuradaki fazlalık 3 zincirle yine birleştirdik. Şöyle arkadaşlar.
Anne onu neden kopardığını sorabilir miyim?
Evet, birinci motifimiz bu şekilde bitti.
Böyle kare.
Yapmamız gereken tek şey çift olan yönleri çift, boşluklar tek, çiftler çift. Yaptıktan sonra şu şekilde motifimiz ortaya çıkmış oluyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı,
Ve like atmayı unutmayın.
evet, daha çok istediğiniz video önerileriniz varsa
Yorumlara yazın.
aynen öyle. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar.